Evet, herkese merhaba. Bugün kremalı mantarlı tavuk yapacağız. Benim eşim çok mantar ve krema tarzı şeyleri sevmediği için ben kendime kadar yapacağım. Buzlukta tavuğum vardı. Bakıyoruz. iki yüz gram kadar. Benim için yeterli. Evet, malzemelerimiz tavuk iki yüz gram veya üç yüz gram kadar. Evet, bebekli bir evde yemek yapmanın zorlukları. Soğan, dilediğiniz kadar bunları koyabilirsiniz. Tatlı ve acı biber, sarımsak, mantar ve krema. Şimdi başlayalım. Sarımsak ve soğanlarımızı jülyen şeklinde doğruyoruz ve sıvı yağda kavuruyoruz. Sonrasında tavuklarımızı da aynı şekilde jülyen doğruyoruz. Ben bütün kullandığım sebzeleri ve tavuğu jülyen şeklinde doğradım. Ee, ve kısık ateşte yapmaya özen gösterin. Çünkü diğer türlü soğan ve sarımsak yani karamelizenin de bir tık ötesine geçip yanıyorlar. O yüzden kısık ateşte yavaş yavaş pişirirseniz hem daha lezzetli hem de daha sağlıklı olur yemeğiniz. Ardından biberlerimize de geçiyoruz. Tabii biber çeşitlerini kendinize göre seçebilirsiniz. Ben elimde bunlar vardı. O yüzden bunları tercih ettim. E, mantarı da aynı şekilde çoğaltıp azaltabilirsiniz. Tamamen zevke bağlı. E, benim mantarım üç yüz gramdı ve ben e, sap kısımlarını kullanmayı tercih etmedim. Sadece şapka kısımlarını kullandım. E, ve soyarak kullanıyorum mantarımı. Bildiğim kadarıyla yıkamak biraz tehlikeli oluyor. O yüzden genellikle kabuklarını soyarak kullanmayı tercih ediyorum ben.
Mantarları ekledikten sonra üzerine bir yemek kaşığı da tereyağı koyuyorum ve kapağını kapatıyorum ben. bir iki dakika bekliyorum, ardından kremasını ekliyorum. Çok fazla mantarların ölmesini istemiyorum çünkü. E, kremayla biraz kavurduktan sonra da e, hafif kaynamaya başladığında tuzunu ve karabiberini ekleyerek pişmeye bırakıyorum. Ha, krema miktarını da ben bir paket kullandım. Siz kremayı sevip sevmediğinize göre ve tavuk miktarınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.